Merhaba, on altıncı testimizin video çözümüyle sizlerle birlikteyiz. Bu çözüm videosunda kullandığım etkileşimli içeriğe ve sizler için hazırladığım tüm dijital içeriklere açıklamalar kısmında verdiğim linklerden ulaşabilirsiniz. Vakit kaybetmeden hemen sorularımıza geçelim. Bir hoparlörün sesi sonuna kadar açıldığında başlangıçta hareketsiz duran balonun hareket ettiği gözlemleniyor. Bu durum aşağıdaki bilgilerden hangisini destekler diye bana sormuş. Burada duran bir cismi harekete geçiren ses dalgaları, ses dalgalarının bir enerji olduğunu bize gösterir ve bu enerji farklı bir enerji türüne burada dönüşür. Yani buradaki ses enerjisi hareket enerjisine dönüşüyor. Bakalım hangi şıkta bunu bize söylemiş. Ses bir enerji türüdür. Direkt A şıkkından bulduk. Kalsın kenarda. Boşlukta yayılmaz. Doğru, yayılmaz ama buradaki etkinlik bununla alakalı bir şey değil. Ses ışıktan daha yavaş ilerler. Bu da doğru ama buradaki etkinlik bununla alakalı bir durum değil. Ses gazlarda sıvılara göre daha yavaş yayılır. Evet, bununla alakası yok bunun da. Cevaptan da emin olduk. A şıkkı. Melisa havai fişek atıldığında önce renk renk ışıklarını görmüş, bir süre sonra ise havai fişeğin sesini duymuş. Ve bu durumun nedeni babasına sormuş. Babası Melisa'ya aşağıdaki cevaplardan hangisini verirse doğru bir açıklama yapmış olur diye bana soruyor. Burada babasının yapacağı açıklama şu. Buradaki ışık sesten daha hızlı yayılır. Önce ışığı görmemiz, sonra sesi duymamızın nedeni buradaki sesin yayılma süratinin ışığa göre daha az olmasıdır. Bu ifadeden bir tanesini söylemesi gerekiyor. Işık boşlukta yayılabilir demiş. Yayılabilir ama buradaki etkinliğin bununla bir alakası yok. Ses boşlukta yayılmaz, doğru bilgi ama burada bununla etkili bir durum yok bununla ilgili. E, sesin yayılma hızı ışığın yayılma hızından azdır. Evet, tam olarak bunu söylemesi gerekiyor. Bununla da alakalı bir durum değil. Hızlıca D şıkkına da baktım. Geçelim. Bir öğrenci kulağını raya dayamadan tren sesini duyamadığı halde dayadığında duyabilmektedir. Bu durumun nedeni aşağıdakilerden hangisi ile açıklanabilir diye bana sormuş. Burada katı maddelerde ses gaz maddelere göre daha iyi iletilir ve daha hızlı iletilir. Bakalım e, buradaki iletim süratleriyle ilgili mi bir ifade kullanmış bize. Hemen şıklardan bunu bulalım. Ses bir enerji türüdür, doğru ama buradaki durumla alakalı değil. Ses dalgaları halinde yayılır, doğru ama buradaki durumla alakalı değil. Ses gaz haldeki ortamlarda daha hızlı değil, daha yavaş yayılır. Gitti. Ses katı haldeki maddelerde daha hızlı yayılır. Evet, cevabımız D şıkkı. Tabloda verilen aynı haldeki aynı tür maddelerden hangisinde ses en süratli yayılır diyor. Şimdi ortamın sıcaklığı arttıkça sesin yayılma hızı da artar. Çünkü tit-, tanecikler daha hızlı titreşmeye başlar ve tanecikler birbirine daha çabuk çarptığı için ses daha hızlı iletilir. O zaman burada sıcaklığı en fazla olan şurada gördüğünüz S.
Aşağıdaki örneklerden hangisi ile sesin bir enerji olduğu kanıtlanamaz diyor. Böbrek taşlarının ses dalgalarıyla kırılması. Evet, ses dalgaları oradaki taşları titreştiriyor ve taş kırılıyor. Şimdi hareket enerjisi ortaya çıkartıyorsun. Sesin bir enerji olduğunu buradan ben gösterebilirim. Opera sanatçılarının sesleriyle bardakları kırması. Şarkı söylüyor, bardak titreşiyor ve o titreşen bardak kırılıyor. Burada da ses enerjisini hareket enerjisine dönüştürüyorsun. Bunu da söyleyebilirim. Yoldan büyük motorlu araçlar geçtiğinde camların titremesi. Evet, o ses dalgaları camları harekete geçiriyor ve bir hareket enerjisi elde ettiriyoruz. E, bu da bir enerji olduğunu ispatlar. Güneşte meydana gelen patlama seslerinin dünyadan duyulmaması. Şimdi bu enerji olup olmadığını kanıtlayacak, ispatlayacak bir durum değil. Sadece burada boşlukta yayılmadığını söyleyebiliriz. Cevabımız D şıkkı. Aşağıdaki tabloda sesin aynı sıcaklıkta farklı ortamlardaki sürati bize verilmiş. Tabloya bakılarak aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yapılabilir diye bana soruyor. Maddenin sıcaklığı arttıkça sesin sürati artar. Doğru bir bilgi ama tablodan ben bunu çıkartamam. Çünkü farklı sıcaklık değerlerindeki süratleri bana tabloda verilmemiş. Gitti. Madde taneciklerinin titreşimi arttıkça sesin sürati artar. Bu da doğru bir bilgi ama tabloda sıcaklığın artmasıyla birlikte titreşim hareketinin arttığını gösteren bir şey yok bana. Gitti. Suyun tuzluluğu arttıkça sesin sürati artar. Şimdi tatlı su, tuzlu su kıyasladık. Şimdi buradaki deniz suyu tuzlu sudur. Dolayısıyla tuzluluk oranı arttığında buradaki yayılma süratinin de arttığını ben görüyorum. O zaman şuna ulaşabilirim ben. Kalsın kenarda. Maddenin tanecikleri arasındaki boşluk arttıkça sesin sürati artar. Şimdi boşluk arttıkça zaten sesin sürati azalır. Gitti. Bir çalar saat ile aynı sıcaklıktaki dört farklı ortam kullanılarak aşağıdaki düzenek oluşturulmuş. Buna göre çalar saate eşit mesafedeki noktalardan hangisinde çalar saatin sesi daha önce duyulur diyor. O zaman buradaki maddeleri kıyasladığımızda biz e, katı olan maddenin sesi daha iyi, daha hızlı ileteceğini söyleyebilirim. Dolayısıyla bir numarada daha çabuk duyulur. Aynı maddenin aynı hallerinin bulunduğu P, R ve S ortamlarında sesin yayılma sürati R en büyük, P en küçük olacak şekildeymiş. Buna göre bu maddelerin bulunduğu ortamların sıcaklıkları arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi buradaki e, yayılma sürati sıcaklıkla doğru orantılı. Yani sıcaklığı fazlaysa yayılma sürati de fazladır. Bu durumda yayılma süratinin fazla olduğu R'de sıcaklık en büyük olacak. Sıcaklık yayılma süratinin en az olduğu P'de de en küçük olacak. Bunu bana sağlayan A şıkkı var.
Ses ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisinin yanlış olduğu bana soruluyor. Hemen aldım. Bir enerji türü olup başka enerjilere dönüşebilir. Doğru bir bilgi. Farklı enerjiye dönüşüyoruz. Hareket enerjisi maddeleri titreştiriyor. Doğru. Katı, sıvı ve gaz ortamlarda duyulabilir. Evet, maddesel ortamların hepsinde yayılabilir. Ortamın sıcaklığı arttıkça yayılma sürati de artar. Evet, tanecikler daha hızlı titreşir, birbirlerine daha çabuk çarpar ve sesi daha hızlı iletirler. Doğru. Maddesel ortamlarda doğrular boyunca yayılır. Hayır, doğrular boyunca değil, yani doğrusal değil, dalgalar halinde yayılıyor. Yanlışı bulduk. Katı haldeki aynı cins P, R ve S maddelerinin sıcaklıkları aşağıdaki tabloda bize verilmiş. Grafikteki sıcaklık değerlerinde bu maddelerin ses iletim hızları birbirine eşitmiş. Hemen ses iletim hızlarının birbirine eşit olduğunu şöyle bir yazayım, gözümün önünde bulunsun. Buna göre P'nin bulunduğu sıcaklık değerinde sesin bu maddelerdeki yayılma süresi aşağıdakilerden hangisi olabilir diye bana soruyor. Bakın buradaki R ve S'nin sıcaklık değerlerinin P'nin sıcaklık değerine kadar azaltılacağı bana söyleniyor. Dolayısıyla burada R ve S'nin ses iletim hızlarında bir azalma meydana gelmesi gerekiyor. Şimdi burada R'deki sıcaklık değişimi en fazla olduğuna göre demek ki sesin yayılma süretindeki kaybın en fazla olmasını beklerim. Şimdi sıraladığımızda bakın P'nin sıcaklığında herhangi bir değişim yok. İlk durumda bunlar eşitti. O zaman P'nin sürati değişmiyor ilk duruma göre. En büyük P kalıyor. Çünkü diğerleri azalıyor. R'deki azalma miktarı, sıcaklıktaki azalma miktarı en çok olduğu için süratteki azalma miktarı da en fazla olur. Yani R'nin süratinin en küçük olmasını beklerim ben. S'deki azalma miktarı R'ye göre daha az olduğu için süratteki kayıp da daha az olacak. Bu nedenle P büyük S, S büyük R şeklinde bir sıralamanın olması gerekiyor. Bu da bize B şıkkında verilmiş. Evet, bir video çözümümüzün daha sonuna geldik. Bir sonraki çözüm videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.